Bu darbe, Mısır halkına indirilen bu darbe, ordunun gerçekleştirmiş olduğu bu hareket aslında sadece Mısır halkına yöneltilmiş bir hareket değildir. Orta Doğu halklarına ve Türk halkına indirilmiş bir darbe olarak görüyoruz. Neden? Çünkü Türkiye üzerinde bakın bir ay, iki ay önce Mayıs ayının sonlarından itibaren başlayan Taksim'de bir halk hareketlenmesi yaşandı. Sözde halk hareketlenmesi diyoruz. Çünkü halkın destek vermediği ve bir takım marjinal grupların sahada olduğu, meydanda olduğu ve arkasında da CIA destekli OTPOR isimli, Canvas isimli, Sırbistan menşeili ve dünyaya turuncu devrimler ithal eden, işte Beyaz Rusya'ya, Gürcistan'a turuncu devrimler ithal eden sivil itaatsizlik eylemleriyle Türkiye'de sivil halka yönelik bir darbe girişimi gerçekleşti ve bu darbe girişimi başarısızlıkla sonuçlandı. Burada başarıyı elde edemeyen, sonuca gidemeyen uluslararası yapı, kimdir bu uluslararası yapı? Biraz önce söyledim. OTPOR isimli yapı ve finansörleri ABD'de olan ve senaryosunu CIA'nın yazdığı bir yapı. Bu yapı Taksim'de Gezi olaylarında başarıya ulaşamayınca bunun öncüleri işte o kırmızılı kız, Taksim Meydanı'nda gördüğümüz kırmızılı kız da buna dahil olmak üzere bunların birçoğu Tahrir Meydanı'nda Mısır halkına yönelik bir operasyona giriştiler ve Tahrir Meydanı'nda halkı terörize ederek, halkı sokaklara Mursi aleyhinde davet ederek bu darbe gerçekleşmiş oldu. Kısacası gerek Gezi eylemlerinde yaşananlar ve gerek de Tahrir'deki halk hareketlenmelerinin arkasında bir takım yabancı örgütlerin olduğu açıkça ortadadır. Yine buna ilişkin teknik bir bilgi vermek istiyoruz. Nisan ayı içerisinde 5 genç tarafından temerrüt, Türkçesi isyan adı altında 22 milyon imza kampanyası başlatıldı. Bu 22 milyon imza kampanyası ile amaçlanan yine Mursi iktidarını köşeye sıkıştırmaktı. Bu 22 milyon imza kampanyasının arkasında da gerek finans noktasında gerekse proje noktasında OTPOR isimli turuncu devrim ithal eden CIA destekli bu örgütün olduğu açıkça ortaya çıkmıştır. Zaten Gezi Parkı'nda tweet atanların Tahrir Meydanı'nda da aynı tweetleri atması ve aynı IP ile IP numarasıyla Twitter'dan tweet göndermeleri uluslararası yapının aktörlerinin ve şahıslarının hem gezi eylemlerinde hem de Tahrir eylemlerinde rol aldığı bir kez daha ortaya çıkmıştır. Her Yerde Adalet Platformu olarak bizler şunu söylüyoruz. Mısır halkının bu sivil direnişini ve Mursi'ye yönelik desteklerini, İhvan-ı Müslümin'in desteklerini sonuna kadar destekliyoruz ve Batılı ülkeler ve Mısır'daki darbeci zihniyet aslında abandone olmuştur bu darbeyle. Neden ters köşe olmuştur? Çünkü gerek ABD ve gerek Avrupa ülkeleri yapılan darbeyle Mursi'yi terörize etmeye, silaha sarılmaya ve şiddete meyletme yolunda bir takım davette bulunmuşlardı. Mursi'nin ve taraftarlarının ve İhvan-ı Müslümin'in tarihsel arka planından da uyarak bu yapılan haksızlıklar ve hukuksuzluklara şiddete başvurmadan demokratik yöntemlerle tepki vermeleri aslında batılı ülkeleri ters köşe yapmıştır. İnşallah Müslüman kardeşlerin bu tepkisinin dalga dalga diğer İslam ülkelerine de yayılarak uluslararası bir baskı ve kamuoyu oluşturularak yeniden göreve gelmelerini bekliyoruz.